Hele ki böyle görünürde olması bambaşka yani.
Ya çünkü Artık yapılan güzel çalışmaların gözükmesi lazım.
Evet, evet, evet. Aha, koydum oraya.
Yapılan güzel çalışmaları hep böyle mahalle arası.
Aynen, aynen. Aynen öyle. Aynen.
Belediyenin gelmesi de şey. Belediye
Gel Mehmet Bey.
Tamam, sıkıntı yok. Yusuf, Allah razı olsun. Şuraya bir yolluk at, yolluk. Geliyor. Geliyor. Abla hoş geldin.
Böyle tutarsan rüzgar oradan vuruyor yani. Yağmur da öyle geliyor. Gel bu tarafa.
Başkanım hoş geldiniz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttakin ve la udvane illa alel zalimin. İlahi ya Rabbi, huzurunda gençlerimize, nesillerimize hizmet edecek bu yerin açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Burada vatanına, milletine, bayrağına, ezanına saygılı nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Nefsimizi, neslimizi Kur'an'a hadim eyle ya Rabbi. Nefsimizi, neslimizi Efendimizin yolundan daim eyle ya Rabbi. Burada amin diyen kardeşlerimizin de nesillerinden hayırlı nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Abdül Davut çık, Davut çık.
Mikrofon, evet. Bir saniye.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, evet.
Hazır mıyız?
Hazırsak.
Evet, şöyle kurdeleyi kesmeden bir kare alacağız efendim.
Evet, bakalım.
Sayın Başkanım buradayız, çekiyoruz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler başkanım.
Kesiyoruz.
Teşekkürler.
Bismillah kalın.
Vermek istiyorum. Başkanım buyurun. Sayın Kaymakamım, kıymetli ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, Anadolu Gençlik Derneği'nin şube başkanı, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Tabii mahallemizde böyle kıymetli evlerin yapılması, sosyal anlamda toplumumuzu hem geleceğe hazırlamak, çocuklarımızı geleceğe hazırlamak anlamında çok kıymetli, çok değerli. Biz de belediye olarak bu tür yapılan Çalışmalara, belediyemizin bütün imkanlara destek vermek için hazırız. Tabii burada yapılacak çalışmalarımızın hem mahallemize hem de ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Buranın yapımında fikirsel anlamda, zihinsel anlamda katkı sunan bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun mahallemize.
Başkanım, kısa konuşmadan dolayı teşekkür ediyorum. Ben ilçe başkanımıza bir teşekkür konuşması vermeyi unuttum. Önce ona verelim. Başkanım buyurun. Buyurun.
Kıymetli kaymakamım, değerli belediye başkanım, siyasilerimizin ilçe başkanlarımız, kıymetli S T K başkanlarımız, değerli büyüklerim, kıymetli gençler. Bugün mutluluğumuzu paylaşmaya geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Barbaros mahallemizde gençlik merkezi açarak inşallah öncelikli olarak Barbaros mahallemizdeki gençlere, ardından ise tüm ilçemizdeki gençlere hizmet etme gayesinde burada inşallah yedi yirmi dört açık olan bir gençlik merkezi ile halkımıza hizmet etmiş olacağız. Bu vesileyle açılışımıza hoş geldiniz. Peygamber Efendimiz insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor. Bu düşünceyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, başkanımıza da bu kısa ve öz konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Birçok yoğun programı olmasına rağmen nazik davetimize icabet ettikleri için ilçe kaymakamımıza teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Kaymakamım buyurun.
Kıymetli Barbaroslar, kıymetli Gazi Osman Paşalılar, Sayın Belediye Başkanı, e, ilçeler, e, siyasi partilerin kıymetli başkanları. Efendim az önce Sayın Milli Eğitim Bakanım'la beraberdim. Onun için bir geciktik. Maarif Yüzyılı modelinin ile ilgili bir e, programa katıldık. Sağ olsunlar. Sabah ondan on iki otuza kadar falan o, beraberdik. Sizlere çok çok selamlar var. Yapılan bu çalışmanın bir katkısı olarak da Anadolu Gençlik Derneği'nin yaptığı Gençlik Merkezi'nde bulunmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Çünkü sadece devletle değil, devletle beraber sivil toplumun yaptığı çalışmalar da bu konuda çok kıymetli. Sizin yaptığınız çalışmalar, Kerem abi neredesin? Sizin yaptığınız çalışmalar, İlçe Milli Eğitim Müdürüm burada, onların yaptığı çalışmalar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Ya, e, hangi konuda ricada bulunduysak bizi kırmıyorlar. Bunun sonucu arkadaşlar, sabahki Sayın Milli Eğitim Bakanı'ndan dinlediğim Türkiye Maarif Yüzyılı'nda gelecek günler çok daha güzel. Gelecekte bizim öğrencilerimiz çok daha başarılı, çok daha iyi olacaklar. Şöyle bir havada bu kadar vatandaşın burada olması bizleri mutlu ediyor. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize Allah gönlünüze göre versin. Çünkü bizim yaşımıza geldiğiniz zaman bu genç çocukların ne ihtiyacı olduğunu, ne olduğunu çok daha iyi görüyorsunuz. Bunları sağlarsanız Devlet, sivil toplum ortaklığıyla bunlar yürüyor. Onun için ben kardeş size çok teşekkür ediyorum. Yani ellerinize kollarınıza sağlık ama devamını da bekliyoruz. Çünkü yapacak daha çok iş var. Hepinizden tekrar Allah razı olsun. Allah yolunuzu bahtınızı hayırlı etsin. Bu tesiste hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Getirin bakalım çocuklar.
O tarafa mı?
Arkadan geliyor abi. Ha? Buraya getirin, buraya.
Buraya, buraya.
Getirin böyle. Getirin bakalım.
Hocam ben oynayayım.
Ha. Tamam şimdi.
Abi sen video rahat alırsın. Oraya ben geleyim mi?
Aynen. Gel.
Demirleri monte ettik.
Gel gel gel.
Şu balık ağı, gittik balık ağı aldık sabahleyin. Etrafını sardık.
Sana zahmet abi.
Hiçbir yere çıkmıyor.
İki sıfır değil. Kaybedersek. Kaybedersek ne olur? Gol! Biri. İki bir. Baba sen beni üç bir. İki bir. İki bir. Lan daha iki iki oldu. Yapma. Ya hayır. Çık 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 çık. Çık. Kaybedersen. Kaybedersen.
Başkanı da alalım.
Teşekkürler başkanım.
Sorulara cevap veren
Tabii çocuklar da burada. Mutlu bir an. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Anadolu Gençlik Derneği'nin yapmış olduğu bu gençlik merkezi çok kıymetli, çok değerli. Hem mahallemize hem ülkemize artı değer katan bir çalışma burası. Burada çocukların hem sosyalleştiği hem derslerin çalıştığı ortamı hazırlanmış. Biz de belediye olarak bu tür çalışmalara, derneklerimize yapacağı bu tür çalışmalara sürekli destek veriyoruz.
Hem sosyal hayatın kolaylaşması hem çocuklarımızın geleceğe hazırlanması, ailelerimizin bu ekonomik zorlukların olduğu süreçte bu tür tesislerin, gençlik merkezlerinin yaygınlaşması için yerel yönetimler adına bu derneklere sürekli destek veriyoruz. Burada çocuklarımız hem kaliteli zaman geçiriyor, hem ders çalışabileceği ortamlar var, hem de aileler rahatça çocuklarını buraya getirip bırakabiliyorlar. Bu anlamda hem mahallemize hem ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, bu anlamda Anadolu Gençlik Derneği'nin bu faaliyetlerini nasıl görüyorsunuz?
Anadolu Gençlik Derneği'ni tabii çok uzun süredir takip ediyorum. Hem ilçemizde hem İstanbul'un çeşitli ilçelerinde yaptığı çalışmalar çok kıymetli. Gençlerimizin sosyal hayata daha güçlü tutulması, hayatın içinde daha güçlü yer alması, toplumda onların daha fazla görünür kılınması onunla yaptığı çalışmalar çok kıymetli. Yerel yönetimlerin de zaten bu derneklere destek vermesi lazım. Hem belediye elinde yaptığımız kreşler var, gençlik merkezleri var, öğrenci yurtları var. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'miz öğrenci yurtları yapıyor, kreşler yapıyor. Gençlik derneklerinde bu tür yaptığı çalışmalara biz yerel yönetimler olarak destek veriyoruz. Anadolu Gençlik Derneği'ne başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Evet, Anadolu Gençlik Derneği e, Barbaros Mahallesi'nde bir gençlik merkezi açtı. Sizler de buradasınız. Gençler cıvıl cıvıl. E, neler söylemek istersiniz?
Şükranlarımı arz ediyorum. Yani gençliğe böyle mekanlarda sahip çıkacağız. Gençlik biliyorsunuz son yıllarda e, televizyon, tablet, bilgisayar, cep telefonu e, gibi sosyal medyayı da çok kullanarak e, biraz yalnızlaşıyor. Ama biz Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin de hayata geçmesiyle birlikte böyle ortamlarda sosyalleşmesiyle e, daha katkıda bulunacağını ümit ediyorum. E, böyle mekanların sayısının artması lazım. İlçemizde de Gazi Osman Paşa Anadolu Gençlik bu anlamda iyi çalışıyor. E, gerçekten iyi teşkilatlanmışlar. E, birçok mahallede var. E, olmayan mahallelere de herhalde planlıyorlar, açacaklar sanırım. E, bu tabii gençliğe sokakta, şu an sokakta değil gençlik burada yani. Olumlu, olumlu ya, olumlu bir yansıyor. Allah razı olsun diyoruz biz. Sadece devletimiz tabii tüm imkanlarını sağlıyor ama yine de boş zamanlarında öğrencilere böyle ortamlarda sahip çıkmak gerekiyor.
Sayın Kaymakamım, gençlerle bir aradasınız, çocuklarla bir aradasınız. Cıvıl cıvıl bir ortam. Gençlik merkezi açıldı. Anadolu Gençlik Derneği bu konularda çok çalışmalar yapıyor. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hayırlı olsun. Yani bizim devlet olarak yaptığımız yatırımlara sivil toplumun da destek vermesi çok kıymetli. Deprem bölgesinde iki buçuk ay kalmış bir insan olarak, oradaki yapılan yatırım çalışmaları yerinde görmüş bir insan olarak bizim için yapılan çalışmayı hem devlet açısından hem de sivil toplum açısından bir arada yaptığımız zaman sonuçları güzel yapıyoruz. Sayın Bakan'la Milli Eğitim Bakanımızla sabah beraber Maarif Yüzyıl modelimize bunlar kıymetli şeyler. Bu da arkadaşlarımız gerçekten güzel bir tesisi imar etmişler. Gençliğimize, Osmanpaşa'ya, Barbaros Mahallemize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar diliyorum. Çok sağ olun.
Bu tür çalışmaların devamı için e, vatandaşlarımıza ne söylemek istersin?
Tabii ki öncelikle bu tür çalışmaların yapılabilmesi için vatandaşlarımızın öncelikle desteğine ihtiyacı var. Bizlerin bu noktalarda gençlerimizin buraya gelebilmelerini sağlamalarını, özellikle aile bireylerimizin gençlerimizi gönül rahatlığıyla buraya göndermelerini, bu tür müesseselere göndermelerini rica ediyorum. Ee, inşallah buradaki alacakları eğitimle beraber geleceğinde, geleceklerini taçlandıracak.
Ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun. Camiamıza hayırlı olsun. <clears throat> İnşallah binalar önemli, çok güzel, çok kıymetli. Binalara sahip çıkmak, oraları doldurmak, orada aslına uygun hizmetler yapabilmek en önemlisi. Rabbim aslına uygun hizmetler edebilmeyi nasip eylesin. Hayırlı olsun. Özellikle çocukların sesleri bizi mutlu ediyor, görüyorsunuz. Rabbim razı olsun. Emeği geçenlere müteşekkiriz.
Evet, öncelikle selamünaleyküm. Bugün bizler için çok önemli bir gün. İlçemiz için, gençlerimiz için, Barbaros mahallemiz için çok önemli bir günü gerçekleştiriyoruz. Bugün Gazi Osman Paşa ilçemizde, Barbaros Hayrettin Paşa mahallemizde nesiller yetiştirecek olan Barbaros Gençlik Merkezimizin açılışını gerçekleştirdik. Bizler Anadolu Gençlik Derneği Gazi Osman Paşa Şubesi olarak hamdolsun nesiller düşünerek gençler yetiştirmeye, bu doğrultuda çalışmalara gücümüz yettiğince devam ediyoruz. Bu vesileyle Gazi Osman Paşa'mızda bulunan on altı tane mahallemizde de çalışmalarımızı en yaygın şekilde gençlerimize ulaşacak manada sürdürmek istiyoruz. Bu vesileyle yeni nesil gençlere, yeni nesil projelerle çocukların daha çok ilgisini çekecek alanlarla gençlerimize hizmet edebilmek için Yeni Nesil Mahalle Bürosu sloganıyla açmış olduğumuz, ilkini açmış olduğumuz Barbaros Gençlik Merkezimiz hayırlara vesile olsun diyorum. Bu mahallede özellikle gençlerimize hizmet edecek olan büromuz İnşallah öncelikli olarak Barbaros mahallemize, ardından ise Gazi Osman Paşa ilçemizdeki tüm gençlerimizin hizmetine açılmış olan bir yer. Burada gençlerimizin yedi gün boyunca uzun saatlerce akşama kadar burada vakit geçirebilecekleri çok fazla sosyal etkinlik alanları var. Öncelikli olarak girişte kitap kafe tarzında çocuklarımızın burada ücretsiz bir şekilde kahvesini, çayını içebileceği, dinlenebileceği, ders yapabileceği, test çözebileceği alanlarımız mevcut. Aynı şekilde üst kata çıktıklarında üst katta etüt merkezleri, sınıflar ve toplantı alanları mevcut. Bununla beraber alt kata mescide indiklerinde ise mescidimizde de büyükçe bir e, sosyal etkinlik alanı, mescit, PlayStation alanımız ve çeşitli aktiviteler yapacakları mekanlar mevcut. Bu vesileyle birçok gencimize ulaşacağız ve inşallah buradan nesillere ulaşacak çocuklarımızla beraber güzel çalışmalara imza atacağız. Bu mutlu günümüzde bizlerle beraber olan herkese teşekkür ediyorum.
Evet delikanlı, ismin ne?
Muhammed Yakup.
Muhammed, e, neler söylemek istersin? Nasıl buldun burayı? Beğendin mi?
Çok iyi. Evet, beğendim.
Söyle bakalım neler hissediyorsun?
Ne?
Neler var burada?
Çok güzel şeyler.
Oyun alanları var.
Evet.
Ne var?
Ee, futbol sahası. Çok güzel top var. Çok güzel şeyler var.
PlayStation var. Söyle onu da.
PlayStation'da var.
Oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Kur'an okuyor muyuz?
Evet.
Neredesin peki? Cüzde misin, Kur'an'da mısın?
Kur'an'dayım.
Maşallah. Güzel. Ne zaman geçtin?
Ee, bir sene oldu herhalde.
Aa, çok iyi, çok iyi maşallah. Evet, teşekkür ediyoruz sana. Mahmut. Evet delikanlı, ismin ne?
Benim adım Yusuf Enes Coşkun.
Yusuf Enes, ee, bak güzel bir med- med- gençlik merkezi açıldı. Neler söylemek istersin?
Çok güzel PlayStation var. İçinde eğlenceli oyunlar, güzel şeyler var. Tavsiye ederim herkese.
Peki, peki Anadolu Gençlik Derneği'ne normalde geliyor musun?
Geliyorum.
Ne öğreniyorsun?
Kur'an'ı öğreniyoruz, ahlakı öğreniyoruz, sure ezberliyoruz.
Maşallah. Başka etkinlikler yapıyor musun AGD'de?
Evet, bazen e, güreş yapıyoruz. Kampa gidiyoruz.
Yüzmeye falan da gidiyor musun?
Kampa gittiğimizde bazen gidiyoruz.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Tavsiye ederim, çok güzel bir yer.
Gelsinler değil mi?
Gelsinler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Söyle bakalım.
Hocam. Ne?
Neler söylemek istersin? Bak burası nasıl? Güzel mi burası?
Güzel.
Söyle.
Hı, mesela PlayStation var, güzel oyunlar var falan. Çok iyi.
Kur'an okuyor muyuz?
Okuyoruz.
Neler öğrendin?
Mesela Sure, Kur'an falan öğrendik.
Maşallah. Çok, çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ediyorum sana. İsim soyisim ben tutuyorum.
Ubeyd Yusuf Demirkol.
Neler söylersin kardeşim? E, burası Anadolu Gençlik Derneği yeni bir gençlik merkezi açtı.
Evet.
Burada neler yapıyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Şimdi inşallah burada çok güzel yıllarımız olacak. Ee, ben zaten kendim Anadolu Gençlik Derneği'nde yardımcı hocalık yapıyorum. Burada öğrencilerimize daha fazla mutlu e, ve eğlenceli anlar yaşayacağız. Yani Allah'ın izniyle güzel bir yer olacak. Öyle umut ediyoruz. İnşallah da öyle olur. Yani bu kadar. <laughs>
Peki ne eğitim veriyorsunuz burada?
Kur'an eğitimi, cüz eğitimi, talim, işte e, İslam'ı öğretiyoruz, tecvid öğretiyoruz. E, nasıl doğru nasıl doğru e, öğreneceklerini söylüyoruz. E, namaz eğitimi veriyoruz.
Yani böyle <laughs> rica ederiz.
Teşekkür ederim. Tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, her genç en e, şöyle söyleyeyim, e, en küçük yaştan itibaren fark etmez. Cüzle başlasın, işte namazı babasından öğrenerek yapsın. E, böyle yerlere gelerek insanlar e, daha da e, nasıl diyeyim, vakıflara gelerek böyle ilim öğrensinler ki e, gençliğinde sonra ileriki yaşlarında daha zor olabilir. O yüzden küçük yaşta gelmeleri çok daha iyi için onlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Evet, başka? Adın soyadın ne?
Yusuf Göksu.
Yusuf, neler söylemek istersin? Nasıl buldun burayı?
Yani Barbaros Büro güzel olmuş. Yapanların eline sağlık. İnşallah hayırlı bir şekilde kullanılır. Ya burayı eee, sınıf olarak kullanırlar mı? Ya kullansalar bence iyi katılım olur. Bu kadar. Hayırlı olsun yani.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Tavsiye ediyor musun peki?
Bence gitsinler, tavsiye ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Adın soyadın ne?
Muhammed Talha Yavuz.
Muhammed Talha, e, nasıl buldun burayı?
Yani arkadaşlarıma tavsiye ederim. Çok güzel. Çok emek vermişler. Onların ellerine sağlık. Yani çok güzel.
Peki e, neler var burada?
PlayStation var. Ayak futbolu var. İşte orada futbol oynayabiliyorsun. Geniş bir alan var. Orada futbol oynuyoruz. Yani arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Peki Kur'an öğreniyor muyuz?
Evet.
Şu an Kur'an'da mısın yoksa cüzde misin?
Kur'an'dayım.
Kur'an. Ne zaman geçtin Kur'an?
Kur'an'ı ben yani üç dört ay önce falan geçtim.
Evet, sana da hayırlı olsun. Hafız olacak mısın?
İnşallah olacağım.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Anadolu Gençlik Derneği bir gençlik merkezi açtı mahallenizde. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alabilir miyim?
İlk başta hayırlı uğurlu olsun. Allah vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin inşallah. A G D'nin, özellikle Gazi Osman Paşa A G D'nin bu aşamada çabaları, gayretleri, rafine, güzel uygulamaları var. Allah inşallah Yüce Rabbim çalışmalarına, gayretlerini artırsın.
Bir veli olarak e, evladınızı buraya e, güvenle gönderebiliyor musunuz?
Kesinlikle. Ben senelerdir tanıyorum A G D'yi. Ee, yapılan işler çocuklara bir aşı vurmak, aşı yapıp gerekli daha sonra gelecekteki hayatlarında yön veriyor bu aşı. Yani e, kesinlikle bu noktada gönül rahatlığıyla gönderebilirler. Gönderebiliyoruz biz zaten. Bekleriz inşallah A G D'ye hep beraber.
Bir de e, bu işi yapanlar genelde ücretli yapıyor. A G D bu konuda ücretsiz yapıyor. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle. Burada e, A G D çalışanlara, gerek A G D derneği olsun, Allah rızası için çalışan bir vakıf, Allah rızası için gözeten bir dernek olduğu için bu manada ücretsiz olması sadece Allah katında sevabını bekledikleri için yapıyorlar böyle.
Evet.
İyi, iyi bir uygulama. Nasıl?
Ailelere tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim ben bu noktada.
Çocuklar.
İlk etapta birinci seçenek olarak A G D'leri tercih etmelerini dilerim ailelerden.
İsim soyisim neydi?
Fahrettin Gündoğmuş.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ee, Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Peki, biraz açılan Yavuz.
Bugün Gazi Osman Paşa A G D Milli Gençlik Vakfı'nın Barbaros Hayrettin Paşa mahallemizdeki açmış olduğu e, büroyu ziyaret ettik. Her zaman her yerde söylediğim gibi Gazi Osman Paşa Milli Gençlik Vakfı A G D örnek çalışmalarıyla bütün sivil toplum kuruluşlarına öncü ve e, rehber oluyor, örnek oluyor. Dolayısıyla bu nezih ortamı hazırladıkları için emeği geçen tüm kardeşlerimize, Ali İhsan Başkanımızın şahsında tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok nefis ve e, mükemmel bir yer olmuş. Geleceğin gençleri, geleceğin inşası için inşallah e, buralardan yıldızlar yetişecek inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim gençlere, emek verenlere. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Böyle bakalım. Evet abi, neler söylemek istersin? Mikrofon yakın abi.
Hayırlı olsun. Çok güzel bir mekan oldu. Gazi Osman Paşa A G D'nin Barbaros Gençlik Merkezi inşallah Hakka Hakka'da hizmet için var olacaktır. Buradan yetişen gençler memlekete faydalı olacak. Bu hizmetlerinizi Allah daim eylesin. Hayırlı olsun derim.